Tamam tamam.
Herkes Pochinki'ye.
Tamam tamam.
Herkes Pochinki'ye. Herkes Pochinki'ye. Hadi bakayım.
Abi.
Efendim.
Amaç ne abi?
Herkes Pochinki'ye atlayacak. Normal savaş kanka. Hadi bakayım.
Abi bu arada selamünaleyküm.
Aleykümselam canım benim.
Tamam abi.
Bir seni ben bir bulayım da.
Bir seni ben bir vurayım da o yeter. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bu arada Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Evet, şu an tam da ezan okunuyor. Ezan esnasında savaş. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir ben oradan bir uzaklaşayım. Çünkü biraz loot yapmam lazım. Evet, burada da biri var. Abi güzel bir otomatik silah bulsam hiç fena olmaz şu anda. Derken Thompson. Evet, şunu bir alayım. Nerede bu insanlar? Evet, Yudi'yi öldürdük. Aa, Yudi gitti. Oha, adam ne bulmuş? UMP, onu alırım. Onu alırım bak. Fury Selim Efe. O da gitti. Şimdi bir operasyon düzenleyelim şöyle. Pop pop dur, çok açık. Çok açık, çok açık. Bir saniye. Herkes bana saldırmaya çalışıyor şu anda. Böyle güzel otomatik bir silah olsa çok güzel olacak. Ona güvenemiyorum biraz da şu anda. Aha. Adam da Uzi'sine güveniyor bak. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey. Olmadı. Herkes pusmuş durumda şu anda. Herkes. Şu an herkes pusuyor. Oha. Ya adam oraya pusmuş mesela, bak gördünüz mü? Karşıda adam var. Aha. <laughs> Taha da gitti. Basıyorum sana. Yani sana doğru. Bombam da yok ki atayım. Evet. Bey ben de gitti. Şimdi ne varmış? UMP var bir sende de ya. Bu evdeydi değil mi o? Aa! Buradaymış lan.
Ulan hep mi UMP olur herkeste be? Evet. Oha. Oha. Hemen basmam lazım bence. Hemen hemen hemen. Evet, güzel. Lan bunda da Uzi var. Allah'ım yarabbim. Herkeste mi hafif makineli var? Aa, bu bana sıkan buymuş. Seni çaha. Bana sıkan buymuş. Adam beni arbaletle öldürecek ya resmen. Geliyorum bak ona doğru söylüyorum. Beni duyuyor musun?
Diyorum abi.
Dikkat et. Öldürürüm yoksa. Artık bir otomatik silah alayım be. Vallahi alayım artık yani. Oh be. Evet, diğeri de burada. Gel, öldürmeyeceğim, gel. Öldürme, dur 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 lan. Lan ağzını senin. Oğlum öldürmeyeceğim diyorum, dursana.
Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşhis etti.
Korkuttu beni ya. Ulan sen görürsün şimdi, dur. Sen şu an benim sinirlerimi o kadar bozdun ki. Sen benim sinirlerimi çok kötü bozdun. Gördüm. Sen benim sinirlerimi çok kötü bozdun. Sen benim sinirlerimi çok kötü bozdun. Diyecektim ki gel dava yapalım seninle. Ama o ara uyuşamadık işte. Herkes pustu resmen, saklambaç oynadık yani, başka bir şey değil. Neyse, güzeldi yine de, sıkıntı yok. Teşekkür ettik izleyenler için.